İkinci sorumuzda hangisinde sıra sayı sıfatlarının yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Hemen bakalım. Bunu ona ikinci kez anlatmama rağmen yine anlamadı. İki kelimesini yazıyla yazsaydım eğer sonunda iyi olacaktı. Dolayısıyla kesmeden sonra N ile başlaması doğru. Hiçbir sorun yok. B şıkkında altıncı kelimesi var bakın. Yine altı kelimesini yazıyla yazdığımızı düşünelim. I ile bitiyor. Dolayısıyla kesmeden sonra aynen böyle yazılmalıydı. Hiçbir sorun yok. C şıkkında elli yedinci elli yedi kelimesinin sonundaki yedi i ile bitiyor. Dolayısıyla eğer ben bunu yazıyla devam ettiriyor olsaydım zaten bunları getirecektim. Kesmeden sonraki ifade doğru. D şıkkında Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan altıncı yine altı kelimesi bakın I ile bitiyor. Dolayısıyla kesmeden sonra bunların gelmesi lazım. Hiçbir problem yok. E şıkkında kadın dokuzuncu çocuğuna dokuz kelimesini yazdığımız zaman Z ile bittiğini görüyoruz. O zaman ben burayı yazının yanına getirsem böyle bir gariplik olacak. Demek ki ne olması lazımdı? dokuzuncu şeklinde olması lazımdı. Bu yüzden cevabımız Edirne. Kitabı almak için açıklamada link var. Bakabilirsiniz.